Analitik düzlem. Bir düzlem üzerinde dik kesişen iki sayı doğrusunun oluşturduğu sisteme dik koordinat sistemi. Sistemin üzerinde bulunduğu düzleme de analitik düzlem denir. Analitik düzlemdeki bütün noktalar AB sıralı ikilisi ile ifade edilir. Bakın burada A noktası verilmiş bize. A noktası bakın 3,2 şeklinde belirlenmiş. Burası bize x eksenindeki noktayı ifade eder. Burası da y ekseni üzerindeki noktayı ifade eder. O zaman bakın 3 ile 2'nin kesiştiği yer bana neyi verecek? A noktasını verecek. Yukarıdaki şekilde bir birim karelik karelerden oluşan koordinat sisteminin bir parçası kesilip alınmıştır. A 6,-2 noktası ise B noktasının koordinatlarını bulalım. Bakın şimdi A noktası orijinin 6 birim sağına 2 birim altına inmiş. O zaman ben bunu tam tersi yönde hareket edeceğim. Önce 6 birim sola gelirsem. Hemen bakalım. Önce bir orijini bulalım burada. Hemen hesaplayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın burası. 2 birim aşağı indiğine göre ben 2 birim yukarı çıkacağım. 1, 2. O zaman şurası benim için orijin noktası. Bakın orijin diye yazıyorum. O zaman B noktasına baktığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Bakın 8 birim sola gitmiş. Eksi 8 yazıyorum. Kaç birim yukarı çıkmış bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim yukarı çıkmış. O zaman burası da ne olacak? 6. Demek ki eksi 8'e 6 birim noktamızın yeri. Koordinat sistemindeki dik eksenler analitik düzlemi 4 bölgeye ayırır. Eksenler üzerindeki noktalar bu 4 bölgeden herhangi birine ait değildir. Şimdi bakalım burada birinci bölge demiş. Bakın birinci bölgeye dikkat ederseniz hem y'lerin artı olduğu hem de x'lerin artı olduğu yerdir. İkinci bölgeye dikkat ederseniz bakın x'ler eksi iken y'ler burada ne oluyor? Artı oluyor. Üçüncü bölgeye baktığınızda bakın hem x'ler eksi hem de y'ler eksi. Dördüncü bölgede ise bakın x'lerim artı iken y'lerim nedir? Eksidir. A noktası koordinat sistemin 3. bölgesinde olduğuna göre B noktası hangi bölgede olduğunu bulalım. A noktası koordinat sistemin 3. bölgesinde ise ben şunu hemen yazabilirim. Kesinlikle bakın burası da x ekseninde eksi olacak. Burası da eksi olacak. O zaman ben şunu yazarım. A kare çarpı B küp sıfırdan küçük. Bakın A çift, yani çift kuvveti alındığı için pozitif olacak. O zaman burada B ne olmalıdır? Negatif olmalıdır. O zaman B'yi buldum. B eksi. Şimdi A küp eksi B'ye bakıyorum. Bakın A küp eksi B de negatif olacaktı. Biz zaten B'yi bulmuştuk. Eksiydi. O zaman burada A ne olmalıdır? A burada artı olmalıdır. A'yı da buldum. A artı. Şimdi gelelim sorumuza. B bölü A diyor. B'yi A'ya bölersem bakın B noktasının ilk işareti eksi gelir. Tamam. Burada A çarpı B'nin karesi diyor. B negatif olduğu için karesi pozitif olacak. A da pozitif olduğu için buranın da cevabı ne gelecek? Pozitif gelecek. Peki burası neresidir? Bakın x ekseninin negatif olduğu, y ekseninin pozitif olduğu yer. Bura bizim için nedir? İkinci bölgedir.
A ve B noktaları arasındaki en kısa uzaklık bu iki noktayı birleştiren doğru parçasının uzunluğudur. Şimdi iki noktanın analitik düzlemdeki yerlerini bize göstermiş. Bakın şuraya dikkat ederseniz şura mesafe bize y2 eksi y1'i verir. Şuradaki mesafe de bize x2 eksi x1'i verir. Bakın burada bir dik üçgen oluştuğu için ben burada Pisagor yaparsam AB'nin uzunluğunu ne yapabilirim? Rahatlıkla bulabilirim. Yandaki şekilde verilenlere göre AB noktaları arasındaki uzaklığı bulalım. Şimdi baktığımız zaman A noktası 1'e 1, B noktası 6'ya 4. Hemen şuradaki mesafeyi sizinle bir hesaplayalım. Bakın burası kaç birimdir? Burası 5 birimdir. Şuradaki mesafem ne kadardır? Bakın burası da 3 birimdir. O zaman ben buraya x dersem x'in karesi eşittir 5'in karesi artı 3'ün karesi. Buradan ne gelecek? 25 artı 9. Bu da ne olacak? X'in karesi. X kare eşittir burada 34 dersem x buradan ne gelecek? Kök 34 gelecek. A ve B noktaları arasındaki uzaklık 4 kök 5 birim ise M'nin alacağı değerler toplamını bulalım. Hemen şöyle yapalım isterseniz burada. Buraya x1 diyelim, buraya y1 diyelim, buraya x2 diyelim, buraya da y2 diyelim. Ben AB arasındaki uzaklık formülüm neydi yazalım. Y2 eksi y1'in karesi, parantez karesi, x2 eksi x1'in parantez karesi. Peki burası neydi? 4 kök 5 yazıyorum. Burada 4 kök 5 eşittir. Şimdi y2'm kaç? M. Burada y1'im kaç? 7. O zaman ne yazacağım ben buraya? M eksi 7 yazacağım. Karesi artı x2 eksi x1. Bakın eksi 3. Eksi 5'te burası ne olacak? Eksi 3 eksi 5'in parantez karesi. Şimdi devam edecek olursak buranın karesini alırım. Buranın da karesini alırsam her iki tarafın karesi burada karekökü kaldırır. Burası ne gelecek? 80 gelecek. Burada ne var? M eksi 7'nin karesi var. Artı bakın burası eksi 8'in karesi ne gelecek? 64 gelecek. Bunu karşı tarafa aldığım zaman 16 eşittir m eksi 7'nin karesi. O zaman ben şunu yazabilirim. M eksi 7 ya 4'e eşittir. Bakın artı 4'e eşittir. Ya da m eksi 7 burada eksi 4'e eşittir. M burada 11 olabilir. M burada 3 olabilir. Alacağı değerlerin toplamı nedir o zaman? Toplamda 14 gelir. A ve B noktalarının orta noktası C noktası olsun. Biz orta noktayı bulurken A ve B noktalarının apsislerini toplayıp yarısını alırsak bu orta noktanın apsisini verir. Ordinatlarını toplayıp yarısını alırsak bu da C noktasının yani orta noktanın ordinatını verir bize. Yanındaki şekilde VA kenar ortaydır. Buna göre VA uzunluğunu bulalım. Tamam. Burası eğer kenar ortaysa bakın bu kenar iki eşit parçaya böler ve burası orta nokta olur. Orta noktayı nasıl buluyorduk? Apsislerini topla 13, 3 daha 16 yarısı 8 yapar. 3, 4 daha 7 ordinatlarını toplarsam yarısı da ne yapacak? 7 bölü 2 yapar. Ben burada iki nokta arası uzaklık formülünden VA'yı bulabilirim. Yani VA'nın karesi eşittir 8 eksi 8'in karesi artı 9 eksi 7 bölü 2'nin karesi derim. Zaten burası ne gelecek? Burası 0 gelecek. 9 kere 2 18, 7'yi çıkarırsam 11, 11 bölü 2'nin karesi eşittir VA'nın karesi olacak. Buradan devam edersek zaten sonuç görüldü. VA buradan ne gelecek? 11 bölü 2 gelecek. Yandaki şekilde verilenlere göre AC'nin uzunluğu kaç birimdir?
Bulalım. Şimdi bizden AC'nin uzunluğunu istiyor. AC'nin uzunluğunu bulabilmem için A'nın noktaları verilmiş. C'nin de noktalarını bulmalıyım. Peki C'nin noktalarını nasıl bulacağım? Önce bakın C'ye giderken E'yi geçmem lazım. E'yi bulmam lazım daha doğrusu. Burada E, B ve D'nin orta noktaları. Bakın 8, 12 daha 20. O zaman bu E'nin apsisi ne yapacak? Burası 10 yapar. Burası 9, burası 3, 12. Ordinatı ne yapar burası? 6 yapar. Bakın dikkat edersen E de burada A ve C'nin orta noktaları. O zaman şimdi E'yi kullanaraktan neyi bulacağız? C'yi bulacağız. Nasıl yapacağız? Bakın K artı 4. K artı 4'ün yarısı bize kimi verecek? 10'u verecek. O zaman K artı 4 burada 20 dersek K buradan ne gelecek? 16 gelecek. Devam edelim. Burada M artı 3 yani ordinatlar toplamının yarısına bakacağız şimdi de. O da ne olmak zorunda? 6 olmak zorunda. 3 artı M eşittir 12 ise M de buradan ne gelecek? 9 gelecek. Şimdi ben burayı buldum. Burası 16,9 sıralı ikili. Peki şimdi benden ne istiyor? AC'nin uzunluğunu istiyor. Uzunluğu nasıl buluyorduk? Yine formülümüz hazır, hemen yazalım. AC'nin karesi, uzunluk gösterelim. AC'nin karesi eşittir x2 eksi x1 yani 16 eksi 4 12, 12'nin karesi artı burası 9 eksi 3 6'nın karesi. Buradan devam edeceğiz. Şimdi buradan devam edersek ne gelecek bakalım. 144 artı 36 bu da ne yapar? 180 yapar. Her iki tarafın karekökünü aldığımda AC eşittir kök 180. Bu da nedir? 36 çarpı 5'tir. Yani ne gelir buradan? 6 kök 5 gelir. AB K oranında içten bölen C x0 y0 noktası yani A x1 y1 ve B x2 y2 noktaları AC bölü CB K için x0 eşittir x1 artı k çarpı x2 bölü 1 artı k, y0 eşittir y1 artı k çarpı y2 bölü 1 artı k olur. AB şekilde verildiği gibi eşit aralıklarla bölünmüştür. Buna göre K noktasının koordinatları toplamını bulalım. Bunlar eşit aralık olduğu için her bir aralığın uzunluğuna ben K birim diye ifadelendireyim. Tamam. Burada bakın ne yapmış? 2K, 4K, 6K. Yani 4'ten 16'ya 6K artmış. Bakın şöyle yazarsak 6K 12 birim artıyor. Bakın C'ye gelmem için benim 2K geçmem lazım. 2K geçmem için o zaman 4 birim artması gerekiyor. O zaman burası 4 ise 4 birim artarsa ne olur? 8 birim olur. Bu tamam. Şimdi Y ordinatlara bakalım. 11'den nereye gelmiş? 2'ye gelmiş. Ne kadar azalmış? 9 birim azalmış. Peki 6K'da 9 birim azalıyorsa 2K'da ne kadar azalır bu? 2K'da 3 birim azalır. Peki onu da yazdık. 2K'da 3 birim azalır. O zaman 3 birim azalacaksa burası ne olacak? 8 olacak. C noktasının koordinatlarını soruyor. Toplamını 8 artı 8'den ne gelecek? 16 gelecek. Şekilde ADC doğrusal ve ABD'nin alanının ABC'nin alanına oranı 1 bölü 3 olduğuna göre D noktasının koordinatlarını bulalım. Peki biz burada ABD'nin alanına şuraya S dersek, bakın şurası S olursa ABC'nin alanı 3S. Yani o zaman buraya ne düşüyor? 2S düşüyor.
Bu iki üçgenin yükseklikleri aynı olduğu için o zaman demek ki tabana göre alan dağılacak. K'ya 2K yazabilirim. Şimdi baktığım zaman buradaki A noktasının apsisi 12 iken 4'e düşmüş. Bakın ne kadar azalmış? 8 birim azalmış. Yani 3K'da 8 birim azalma yapmış. Peki diğer tarafa baktığımda bakın burada K birim gittiğinde ne kadar azalacak o zaman? Eksi 8 bölü 3 azalması gerekiyor. Peki eksi 8 bölü 3 azalırsa ne olur? Şimdi burası 12 idi. Eksi 8 bölü 3 azalırsa ne olacak? 12 eksi 8 bölü 3 yaparsak 36. Burası ne olacak? 28 bölü 3 olacak. D noktasının apsisini buldum. Hemen yazıyorum. 28 bölü 3. Tamam, devam edelim şimdi. Ordinat. Ordinat 11 iken 3'e düşmüş bakın. Yani 3K'da benim ordinatım yine 8 birim azalmış. O zaman K birimde ne kadar azalacak yine ordinatımda? Yine 8 bölü 3 azalacak. Onu da yazıyorum. Peki ordinatım ne kadardı? 11'di. Yazalım. 11'den 8 bölü 3 azalırsa 33. Burası da ne olacak? O zaman 25 bölü 3 olacak. Demek ki ordinatımda ne olacak? 25 bölü 3 olacak. AB doğru parçasını K oranında dıştan bölen C x0 y0 noktası olsun. Yani A x1 y1 ve B x2 y2 noktalarından oluşsun. AC bölü CB eşittir K için x0 eşittir x1 eksi K çarpı x2 bölü 1 eksi K, y0 eşittir y1 eksi K çarpı y2 bölü 1 eksi K olur. A ve B noktaları veriliyor. AB, AC bölü BC 8 bölü 3 oranında dıştan bölen C noktasının koordinatlarını bulalım. C noktası dıştan bölüyorsa hemen şöyle bir yazalım. Bakın şurası bizim A noktamız olsun. Şurası bizim B noktamız olsun. C noktamız da şöyle dışarıda olsun. Tamam. Noktalarımızı şöyle birleştirelim. Şurası da C noktası. Şimdi BC 3K diyor. Bakın buraya 3K yazıyorum. AC'nin tamamı 8K olacakmış. O zaman burası da ne olacak? 5K olacak. A'nın koordinatları 4'e eksi 1 oluyor. B'nin koordinatları da ne oluyor? 12'ye 7 oluyor. Şimdi ben bakıyorum. A'nın apsisi bakın 5K'da ne kadar artmış? 8 birim artmış. Şimdi 5K'da artı 8 artıyorsa 8K'da ne kadar artar? Bakalım 8K'da bunun artacağı 64 bölü 5'tir. O zaman C noktasını ben şöyle yazabilirim. 4 birimde 4 birimde artı 64 bölü 5 daha artacaksa ne olur? 20 84 bölü 5 olur. C noktasının koordinatlarının birini yazıyorum. 84 bölü 5 oldu. Peki. Devam ediyorum. Ordinatına bakıyorum. Bakın eksi 1'den nereye gelmiş? 7'ye gelmiş. Yani 8 birim artmış. 5K'da 8 birim artmış. Peki o zaman 8K'da yine ne kadar artacak? 64 bölü 5 artacak. Peki hesaplamasını yapalım. Ordinatım eksi 1'di. Eksi 1 artı 64 bölü 5. Burası da ne gelecek? 59 bölü 5 gelecek. O zaman buradaki ordinatımda ne olacak? 59 bölü 5 olacak. AC2 ve CE 4 eşit parçaya bölündüğüne göre D noktasının koordinatlarını bulalım. Şimdi bakın dikkat ederseniz AC 2 eşit parçaya bölünüyor. Aslında burada B noktasının orta nokta olduğu söylenmeye çalışıyor bize. Tamam. Burası nedir? 8. Demek ki 16 olması gerekiyor. Burası 4 ise o zaman buranın ne olması lazım? 12 olması gerekiyor. Burası 7, 14 ise burası 13 ise o zaman burası ne yapması lazım? 11 yapması lazım. Neden? Bakın 11 ile 3'ü topladım. 14 2'ye bölersem 7. 12 ile 4'ü toplarsam 16, yarısı neyi vermek zorunda? 8'i vermek zorunda. Peki. Şimdi sırada kim var? D noktası var. D noktasını bulurken de bakın bunlar eşit aralıklarla bölünmüş. K, K, K. Şimdi bakın ben C'den E'ye gelmem için 1, 2, 3, 4K geliyorum. Peki 4K geliyorum. Peki apsisim 12'den nereye geldi? Bakın 20'ye geldi. Yani artı 8 birim arttı. Peki ben D'ye gelmem için 3K gelmeliyim. O zaman 2 katı geldiği için artı 6 birim artacak. 12 ise o zaman ne olacak? 18 olur burası. Burası tamam. Şimdi sırada kim var? Sırada ordinat var. Ordinata bakıyorum 11'di. Nereye gelmiş? Eksi 1'e gelmiş. Eksi 12 azalmış. Yani 4K'da bakın 4K'da eksi 12 azalma yapmış. Peki 3K'da ne kadar azalma yapar? 3K'da eksi 9 birim azalma yapar. O zaman 11 iken 9 birim azalırsa 2'ye gelir. 18'e 2 olur koordinatlar. ABC üçgeninde G noktası üçgenin ağırlık merkezi olmak üzere. Ağırlık merkezini bulurken verilen o 3 noktanın bütün apsisleri toplam 3'e bölünürse ağırlık merkezinin apsisini buluruz. Verilen noktanın ordinatlarını toplayıp 3'e bölersek de bu sefer ağırlık merkezinin ordinatını buluruz. A, B ve C noktaların oluşturduğu üçgenin ağırlık merkezinden eksenlere dik doğrular çiziliyor. Eksenleriyle doğrular arasında kalan dikdörtgensel bölgenin alanını bulalım diyor. Peki önce bizim bu üçgenin ağırlık merkezini biz sizinle bulalım. Ağırlık merkezini. Şimdi ağırlık merkezini nasıl buluyorduk? Hatırlayalım. Apsisler toplamı 6, 13 ve 2 var burada. Apsislerini toplarsam 19, 21, 21 bölü 3. Ordinatını bulalım. 8 var, 4 daha 12 yapar, 3 daha ne yapar? 15 yapar. 15'i de 3'e böleceğiz. Şimdi ne geldi buradan ağırlık merkezimiz? 7,5 geldi. Şimdi şu bizim analitik düzlemimiz. Tamam. Burası 7, burası da 5 olsun. Bakın şöyle birleştirdiğim zaman ağırlık merkezim burada. Diyor ki üçgenin ağırlık merkezi eksenlere dik doğrular çiziyordu. Eksenlerim zaten benim x ve y'dir. Buradan dik doğrular çizdiğim zaman, bakın eksenlere dik doğrular çizdiğim zaman eksenlerle doğrular arasında kalan dikdörtgensel bölge. Yani şu bölgenin alanını istiyor benden. Burası da ne olacak? 7 çarpı 5'ten 35 gelir. Yandaki şekilde G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi, D noktası ise CB'nin orta noktası olduğuna göre GD'nin değerini bulalım. Peki D noktası eğer B ve C'nin orta noktası ise ben bunu hesaplayabilirim. Neden? Bakın burasının apsisi 0. Bakın burasının apsisi 0. Burası 10. Topla 2'ye böl. Burası 5 gelir. Burası 4. Burası 3. Topla 7. 2'ye böl. 7 bölü 2 gelir. Tamam. Sırada kim var? G ağırlık merkezi var. G ağırlık merkezini hemen şurada yapalım. Burada 8 var. Tamam. Burada 0 var. 8 yaptı yine. 18. 3'e böl. Burası 6 geldi. 8 burada var. 4 de burada var. 12. 3 de burada var. 15. 3'e böl ne geldi? 5 geldi. O zaman burası ne geldi? 6'ya 5 geldi. Şimdi iki nokta arası uzaklık formülünden burayı bulabilirim ben. Buraya x dersem ne olacak? X kare eşittir. Bakın x2 eksi x1'den 6 eksi 5'ten burası ne gelecek? 6 eksi 5'in karesi artı burada ne gelecek? 5 eksi 7 bölü 2'nin karesi. Hesaplayalım. Buradan ne geldi? 1 geldi. 1'in karesi yine 1 yapar. 13 3 bölü 2 karesi ne yapacak? 9 bölü 4 yapacak. Burayı toplarsam ne yapar? 4 13 bölü 4. Nedir bu? X'in karesidir. Benden x'in kendisini istediği için her iki tarafın karekökünü alırsam x eşittir buradan ne gelecek? Kök 13 bölü 2 gelir.